Arkadaş olma nadan ile safile, emek harcama boşuna, yola gelmez nafile. Dostluk nedir bilmeyen gafile, söylenecek iki çift sözümüz vardır bizim. Muhabbet bağının gülünü yolanlara, sevgi yoluna engel koyanlara, dostluğu bir kaşık suda boğanlara, dur hele diyecek gücümüz vardır bizim. Yakılsak, kül olsak göz göre göre, aman dilemeyi beklemeyin bizden boş yere. Katre mili çekilse iki gözümüze, dönsek köre, gönül gözüyle gören özümüz vardır bizim. Karanlığın sonu aydınlık, akşamın sonu sabah. Hak yolunda pervaneyiz, döneriz sema. Dünya nimetlerine eylemeyiz tema. Aşkı muhabbetten gıdamız vardır bizim. Yunus Emre'yiz, Bektaş-ı Veli'yiz, Pir Sultanız, Veyseliz, Mahsuni'yiz, Karacaoğlan'ız, incinsek de incitmeyiz biz canız, eğriyi doğruya çeviren yolumuz vardır bizim. Sevgi çiçekleri açsın dünyada bucak bucak, sevelim, sevilelim, dünyayı sevgi kurtaracak. Selam, sevgi olsun sizlere kucak kucak, yolumuz sevgi yoludur diyen pirimiz vardır bizim.